Ay çok kötü nezle oldum. Yüzüm gözüm ne hale geldi baksana.
Ben hiçbir şey fark edemiyorum.
Ay nerede bu kağıt mendiller? Aa, bu kutuyu yeni açmamış mıydım ben?
Herkese günaydın. Melek, hiç tavuk göğsü kaldı mı?
Tolga, sakın ağzını açayım deme. Var bir tane. Ah. Tolga, Duygu'nun hassas olduğu konularda biz de çok dikkatli davranmalıyız. Baksana gelişmek için nasıl da can atıyor.
Galiba haklısın Melek. Birkaç sene sonra Dilara ile de aynı sorunları yaşayacağız.
Bugünü nasıl atlatacağımı bilemiyorum Melek. Son bekar arkadaşımdan da düğün davetiyesi aldım.
Ay Pertev, kendini nasıl da çaresiz ve güvensiz hissediyorsundur sen şimdi. Hayatta her şeyini kaybetmiş biri gibi. Pertev, dünyama hoş geldin.
Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bütün arkadaşlarım evlenmiş. Geriye tek bekar ben kalmışım. Bunun nasıl bir duygu olduğunu bilemezsin.
Hop hop. Alo.
Hele hele hele. 40 yaşını çoktan aşmış olmayı asla.
Haklısın Pertev, bunu asla anlayamam. Pertev, şu kapı açılsa ve içeriye hayallerinin kadını girse ne kadar güzel olurdu değil mi?
Tam 2 gündür her yanımdan pastırmalı fasulye kokusu saçıyorum.
Benim için Rıza'yı terk eder mi dersin? Hay Allah. Neler söylüyorum.
Melek, geçenlerde benimle bir anket yaptılar. İnanmayacaksın ama ödül kazanan talihler arasında ben de varım. Ve şimdi ödülümü almaya gidiyorum.
Ne kazandın anne?
Öyle büyük bir şey değil canım. Sadece 35 santimlik bir şey işte.
Anne, umarım 35 ekran bir televizyondan bahsediyorsundur.
Evet. Yepyeni bir televizyon kazandım. Onu almak için şuradaki formu doldurmam yeterli.
Muhalle Hanım kahvaltı etmiş miydiniz acaba?
Etmiş gibi mi duruyorum?
Belki bir şeyler atıştırmak istersiniz.
Sana bayılıyorum Pertev.
Ben de parfümünüze bayılıyorum. Aklı başına topla aptal uşak.
Hadi Melek. Saat 3 olmadan televizyonu almamız gerek.
Anne, anne bu bir tuzak. Bu formu doldurmanı istiyorlar. Çünkü seni bir ev alman için ikna etmeye çalışacaklar. Hem de Antalya'da. Antalya'da mı? Ben hemen çantamı alıp geliyorum.